İçime içime vursun ritim içime. Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni DNA, rapim ile gir balansa. Yeni disco pisti toz dumansa yeni DNA.
Herkese merhaba, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike 1.6'da yıllardan ve yollardan sonra tekrardan Deathrun Temple map'indeyiz. Abi bu ping ne, kurban olayım ya. Evet beyler, çok uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun sebebi güzel bir bilgisayarımın olmaması. Biliyorsunuz ki daha önceki videolarım çok kalitesiz ve kasıyordu abi. Kendime ufak çaplı da olsa bir bilgisayar topladım. Bundan sonraki videolarımda bu bilgisayarla olacak. İşte bu bilgisayarı da geliştireceğim ileride falan filan. Umarım daha iyisini de alırız. Allah herkese nasip etsin diyelim. Dedim abi zaten strafe'imiz çöp oldu. Çok uzun zamandır bakmıyorum bilgisayara. Bilgisayarımın sistem özelliklerini zaten açıklamaya koyarım. Kanalımın hakkında kısmında da bulabilirsiniz. <laughs> Bilgisayar gibi yeni de bir internet almam gerekecek sanırım. Abi bilgisayar cidden çok güzel ya. Yani şu an 300-200 gezdiğine bakmayın şeyin, FPS'in. FPS sınırını bir kaldırsam 1K görüyor. Zaten bilenler bilir, FPS rekorum 7900 benim bu bilgisayarda. Hemen bakalım abi. Şöyle 999 yapalım. Abi bak çok lag girecek. Şöyle HUD drive kapattığım zaman 1300 falan filan görüyor. Tekrardan 333 alalım. Hemen şuradan strafe ile başlayalım. Çok iyi atamıyorum ama olsun. Lan oğlum. Ya eskiden şeydi bir de böyle. Record alıyordum. Record'u tekrardan kaydediyordum. Onun bir sıkıntısı oluyordu. Yani çok uğraştırıyordu öyle. Abi şaka mı bu ya? Gençler bu arada kendi serverımızdayız. Yeni server açtık, yeni sunucu açtık. Zaten bunda bir 15 günü falan kaldı. Biraz haber veremedim video çekemediğim için. 173 64 siz de mutlaka bekleriz. CS Draw üzerinden. Eren Reis HD ile onu da kanalına aşağı koyarım. Onunla beraber serverımız var şu anda. T cidden yarım saattir vurmadınız mı ya? T'cim ne yapıyorsun kanka? Kanka ne yapıyorsun? Hacım. Bak 5 dakika kaldı. Yemişim adaletini. Abi hemen map değiştirelim. Amex altı. Dostlar bu arada ilk attığım videoda bir söz vermiştim. Bu videoya 30 muydu 40 mıydı öyle bir like gelirse Guar Bey ile Deathrun videosu çekeceğim demiştim. Sözümü tutacağım. Artık yeni güzel bir bilgisayar da aldım. Guar Bey ile bir Deathrun videosu yapıştırırız. Zaten abi o videoda bayağı izlendi. Çok uzun sürede de olsa izlendi güzel bir şekilde. Zaten herkes böyle oyundan falan görenler yazıyordu. Niye video atmıyorsun lan o şeklinde bana baya baya bir bildiriyorlardı. Lan oğlum kaçma, nereye gidiyorsun? Hemen şuradan şey tekrar strafe atalım. Abi benim signinglerim çok düşmüş ya. 50 60 50 60'larda falan kimi zaman şey çıkıyor. Lan pinge bak. Allah'ım.
Eskisi kadar artık strafe atamıyorum ya. Biraz paslandım. Bu arada sadece kanala CS 1.6 videosu çekmeyeceğim ama şimdilik 1.6 ile devam ki. İnternetimi de halledeyim. Yayınlara başlarız abi. Hayır! Gel lan bıç. Abi çok basitsiniz ya. Bir de gençler, sunucumuzun şöyle bir kuralı var. Eğer siz de sunucuya gelirseniz mutlaka bu kurala uyun. Aksi takdirde sıra yersiniz. 3 kere de yaptıktan sonra ban sebebidir bu. Şimdi buradan T'den çıkıyorsunuz. T'den çıkmak serbest. Çünkü T'nin canı çok sıkılıyor. Ama buradaki silahlara dokunamazsınız. Yani her şekilde CT gelip sizi öldürecek. Eğer bu silahlardan bir tanesi T sebebinden yeri değiştirilirse o T aniden sıralanır. Veya aşağı atılırsa T tarafından aniden sıla yer. Bunu da belirtelim abi. Bu arada Guar Bey haricinde çok özel bir konuğum var. Onu da bir sonraki videoda izlersiniz abi. Çok güzel bir video çektik. Artık kim olduğunu söylemeyeyim, sürprizi kaçmasın. Yine iyi hoş hızlanıyoruz da. Artık eskisi kadar güzel strafe atamıyoruz. Mük. Bu arada CSGO mod videolarımız da gelecek. Abi eskiden CSGO modda 15 FPS'te, yani videodayken böyle 15 FPS falan alıyordum. Böyle zaten record kaydı da çok kasıyordu. 8 FPS çıktığı dönemler oluyordu böyle record kaydını. Hemen şu videodan da zaten görürsünüz. Huhu! Öldüm. Her neyse beyler, bu kadar noobluğumuz yeter. Bu videolukta bu kadar olsun. Oğlum ben videoyu nasıl bitiriyordum lan? Aa, unuttuk. Oğlum video çekmeye çekmeye video bitirmeyi unuttuk. Oğlum videoyu nasıl bitiriyordum? Kapatamıyorum videoyu. Like atmayı, abone olmayı ve şuradaki çıkan Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.